Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandım ah? Sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerden. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene. Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuma. Saçlarıma yıldız takana değil, yoldurana aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan, kime küseyim? Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım darararara. Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var öyle günler. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken hor gör bu telaşımı. Tut elimden gidelim bu şehir.